Artık dronlar da pusu atmanın bir yolu. İzlediğimiz görüntülerde Rus operatörler FPV drone'uyla Ukrayna'nın koruyucu ağlarının içine sızmayı başarmış. Kenara park edilen drone Ukrayna askeri aracının durmasıyla harekete geçiyor. Bunu fark eden bir asker kaçarken ikisi drone'u düşürmeye çalışıyor. Ancak drone araca dalmayı başarıyor. Şimdi izlediğimizde ise Rus askerleri taarruz sırasında bazı kablolara takılıyor. Bunlar hava savunma sistemlerini aşmak için dronlarda kullanılan fiber optik kablolar aslında. Ukrayna doğusunda birçok arazi bu kablolarla dolu. İnsansız hava araçları ve dronlar Ukrayna-Rusya savaşının vazgeçilmezi haline gelince iki ülke hava savunmasında bir dizi önlem aldı. Rusya 2024 baharında Ukrayna'nın güçlü elektronik harp sistemlerini aşmak için gökyüzüne fiber optik dronlar fırlatmaya başladı. İnce bir fiber optik kablo uçuş boyunca açılarak kontrol ve görüntü aktarımı kablo üzerinden sağlanıyor. Bu da onları sinyal karıştırmasına tamamen bağışık hale getiriyor. Bu videoda 3 yıldır devam eden Rusya-Ukrayna savaşında tarafların getirdiği yenilikleri ve çatışmalara nasıl adapte olduklarını anlatmaya çalışacağım. Fiber optik kablolu kamikaze dronlardan alev püskürten İHA'lara, havada çarpışarak düşman İHA'larını avlayan interceptor dronlardan makinalı silah taşıyan insansız deniz botlarına kadar yeni nesil bir cephaneliğe tanıklık edeceğiz. Hiç şüphesiz bu savaşta en çok adından bahsettirip son döneme damga vuran insansız sistemler oldu. Savaşın ortasında gökyüzünde bir av başlıyor. Ancak bu kez avcılar omzunda tüfek taşıyan askerler değil, dronlarını pompalı tüfekle donatan Ukraynalı mühendisler. Son dönemde Ukrayna ordusunun sahadan paylaştığı görüntülerde dronların altına yerleştirilmiş pompalı ve çift namlulu tüfek düzenekleriyle düşman İHA'larına vurdukları anlar kaydedilmiş. Ukraynalı mühendisler geri tepme sorununu ortadan kaldırmak için geri tepmesiz düzenekler geliştirmiş. Böylece hem denge korunmuş hem de drone'un manevra kabiliyeti sağlam kalmış. Bazı askeri birlikler ticari av tüfeklerini uyarlayarak bu fikri daha da ileri taşımış. Sahadaki askerler için pahalı elektronik sistemler yerine ucuz ama etkili bir savunma hattı oluşturmuşlar. Ukrayna'nın sahaya sürdüğü son silahlardan biri de ateş püskürten drone. Görüntülerde ormanlık bir alana doğru süzülen drone erimiş metal saçıyor etrafa. Ejderha adı verdikleri bu drone Harkiv yönünde Rus askerlerinin gizlendiği mevzileri ateşe verdi. Alevler kısa sürede çevreyi sardı, ağaçlar tutuştu, mevziler yanmaya başladı. Bu dronlar aslında eski bir kimyasal karışımın yeni bir formu. Taşıdıkları madde termit. Alüminyum tozu ve pasın birleşiminden oluşuyor. Patlamıyor ama 2200 dereceye ulaşan sıcaklıkla her şeyi eritiyor. Metal, ağaç, zırh fark etmiyor. 4 milimetrelik metali 10 saniyede delip geçebiliyor. Termitle yapılan bir saldırı hem fiziksel hem psikolojik yıkım oluşturuyor.
Şu anda Rusların Molniya İHA'sının gövdesinin üzerine daha küçük klasik bir FPV drone'un sabitlendiğini görüyoruz. Biliyorsunuz o küçük ve kıvrak FPV dronların bataryası çok çabuk bitiyor. En fazla 10-15 kilometre kadar uzağa gidebiliyorlar. Ama Molniya gibi sabit kanatlı bir İHA havada süzülerek çok az enerji harcayıp 40-50 kilometre derinliğe inebiliyor. Molniya sırtına bağlanan FPV drone'u alıp düşman cephe hattının çok gerisine ulaştırması açısından oldukça taktiksel. Türkiye'de STM'nin ürettiği Boyga B de aynı işleve sahip. Şimdi de dronlara karşı iki tarafın da aldığı önlemlerden bahsedeyim. Küçük olsa da oldukça etkili olan bir yöntem var. Hatta Amerika bile bunun peşinde. Akustik sensörler. Amerika Ordusu Uzay ve Füze Savunma Komutanlığı, Ukrayna'nın geliştirdiği düşük maliyetli akustik sensör ağının kendi hava savunma sistemlerine entegre etmek istiyor. Korgeneral Stephen Gaine'ye göre Ukrayna sahasına yayılan binlerce basit cihaz modern hava savaşının kurallarını yeniden yazıyor. Sistem radar dalgaları yerine ses dalgalarına dayanıyor. Ukrayna genelinde binlerce noktaya yerleştirilen düşük maliyetli akustik sensörler havayı sürekli dinliyor. Özellikle Şahit kamikaze dronlarının o motor sesini algıladıklarında birden fazla sensörden gelen veriyi birleştiriyorlar. Bu akustik üçgenleme yöntemi sayesinde alçak irtifadan uçan ve radara yakalanmayan hedeflerin konumu, rotası ve hızı anlık olarak belirleniyor. Diğer bir sistemse Rusya'nın fiber optik kabloyla yönlendirilen FPV dronlarına karşı tasarlanmış dönen jiletli telleri olan bir cihaz. Yani cihazın tuzaklandığı alandan geçen FPV'nin fiber optik kablosu jiletli tele dolanıp kopuyor. Hem Rusya hem de Ukrayna askeri araçlarını sahada kafes tipi geçici korumalarla donattı. Tasarımlar genelde doğaçlama ve birbirinden farklı. Bazı tehditlere karşı işe yarıyor, bazı zaafları açığa çıkarıyor. Bunları görünce akıllara Mad Max filmi geliyor. Bunu yapmaktaki amaç tabii ki RPG tipi roket atar saldırılarını önlemek. Üstten gelen top atak mühimmatlarının veya yukarıdan hedefe doğru süzülen dronların etkisini azaltmak. Zırhlı araçların zırhlarının en zayıf oldukları yerler üst ve arka noktaları oluyor. İşte bu noktalara karşı ATGM'ler kullanılıyor. Bizdeki muadili ise OMTAS yani orta menzilli tank savar füze sistemi. Cephelerde T-72, T-62, MTLB gibi zırhlıların üzerine takılmış kafesler hızla yayıldı. Ardından Ukrayna'da karşılık verdi. T-64'ten Leopard'a, Challenger'dan M1A1'e kadar çeşitli araçlarda kendi üst kafes ve file çözümlerini uyguladı. Hatta bazı birlikler kafeslerin üzerine ERA yani reaktif zırh yerleştirerek kolay yoldan koruma katmanları oluşturdu. Pratik maliyetler göz ardı edilmemeli. Kafesler ek ağırlık getirip görüş hattını kısıtlıyor. Makineli tüfeklerin ateş alanını daralttığı ve acil tahliyeyi zorlaştırdığı da oluyor.
Ukrayna'nın FPV kamikaze dronlara karşı aldığı çözümlerden biri de yapıların üzerine ağ çekmek. Nasıl ki örümcekler avını yakalamak için ağ örüyorsa, Ukraynalı askerler de av olmamak için ağ örüyor. Özellikle ön cephelerdeki Ukrayna yolları gökyüzünden gelen ölümcül tehditlere karşı birer ağ tüneline dönüşmüş durumdalar. Bu ağlar yoldan geçen araçların üzerinde koruyucu bir kubbe oluşturuyor. Drone'un küçük pervaneleri ağlara takılarak etkisiz hale gelebiliyor. Eğer bu ağlar olmasa yollarda ilerleyen araçlar havadan gelen saldırılara karşı savunmasız kalabilirdi. Ukrayna Devlet Başkanlığı Muhafız Tugayı'na bağlı drone birimi komutanı Alex Eyne, bu ağların son 2 ayda neredeyse her yere çekildiğini söylüyor. Önceden yalnızca cepheye yakın birkaç bölgede görülürken şimdi köyler arası yollar boyunca, hatta köy içi sokaklarda bile kilometrelerce uzanan geçici ağ koridorları kurulmuş durumda. Eyne'ye göre bu yöntem sahada oldukça etkili. Fransız ordusu da yaptığı bir askeri tatbikatta bu ağlardan kullanmış. Yine de söz konusu sistem kusursuz değil. Ağlarda boşluklar olabiliyor. Bazı Rus operatörleri de bu açıklıklardan geçerek savunmayı aşabiliyor. Fakat bu ciddi beceri gerektiriyor. Özellikle arazi eğimi, kablosuz bağlantı kaybı veya kablonun kısalığı gibi teknik engeller çoğu deneyimi başarısız kılabiliyor. Ama dronlar sadece yukarıdan gelen tehditler değil. Sağa sola da manevra yapmaları saldırı açılarını genişletiyor. Mesela bu örnekte bir drone üstten hedefine ulaşamasa da yan kısımda örülmüş ağların arasında bir boşluk bulup saldırı yapıyor. Dronlara karşı çözüm sadece ağ örmekle, elektronik harple veya erlerin bireysel savunma yapmasıyla olmuyor. Interceptor dediğimiz drone avlayan dronlar düşman İHA'ları doğrudan çarpışmayla imha etmek için tasarlanıyor. Sahadaki İHA ve drone sayısı o kadar arttı ki klasik hava savunma sistemleri artık bu yoğunluğu kaldıramıyor. Bir Patriot füzesiyle bir kamikaze drone'u vurmak, 1000 dolarlık tehdide yüz binlerce dolarlık cephane harcamak demek. Yeni nesil dronlar fiber optik kabloların yanı sıra yapay zeka işlemcileri sayesinde sinyal kesilse bile kendi başına hedefe ulaşabiliyor. Bu da elektronik önlemlerin ötesinde fiziksel, doğrudan bir karşı koyma yöntemi gerektiriyor. İşte tam da bu nedenle ucuz, taşınabilir ve seri üretilebilir interceptor dronlar sahneye çıkıyor. Bu sistemlerin en büyük avantajı ucuz ve mevcut drone üretim altyapısından yararlanabilmeleri. Kolay taşınabilir olması sayesinde askerler tarafından sırt çantasında taşınıp elle fırlatılabiliyorlar. Yani cephede özel araç veya kompleks sistemler gerektirmiyorlar. Ukrayna cephesinde yeni ve oldukça ilginç bir cihaz ortaya çıktı. Tasarımı gereği yaklaşan Rus fiber optik drone'unun kablosunu yakalamayı ve koparmayı amaçlıyor. Sistem uzatılmış bir tel örgü ya da jiletli tel şeridini yüksek hızla döndürerek çalışıyor.
17 Temmuz'da sahada aktarılan bir görüntüde ilginç bir detay vardı. Rusya'ya ait olduğu iddia edilen bir keşif drone'u Ukrayna kontrolündeki bir bölgede yere inmişti. Dikkatleri çeken detay ise bambaşkaydı. Drone'un üzerinde açıkça görülen güneş panelleri vardı. Artık savaşın tarafları daha uzun süre çalıştırmak ve dış enerjiye bağımlılığı azaltmak için dronlara güneş panelleri entegre ediyor. Genellikle 5 watt gücündeki bu paneller yarım kilodan hafif ve 50 dolardan ucuz. Uçuş sırasında motorları beslemeye yetmiyorlar ama yerdeyken bataryayı şarj edebiliyorlar. Bu sayede drone gün boyu bekleme modunda kameralarını ve veri ağlarını açık tutabiliyor. Nasıl ki dronlar elektronik harple düşürülmesin diye fiber optik kablolarla donatıldılarsa, insansız deniz araçları da aynı yöntemle kullanılmaya başlanıyor. Rusya, Karadeniz filosunda işte bu fiber optik İDA'yı test ediyor. Bu insansız tekneler birer kamikaze aracı olarak kullanılabiliyor. Aynı zamanda drone taşıyıcı görevi görüp drone gemisi olabiliyorlar. Fiber optik kablo bir makara üzerinden açılıyor. Makara güçlendirilerek daha sağlam hale getirilebiliyor. Bu bağlantı sayesinde kontrol komutları ile yüksek bant genişliğine sahip görüntü verileri doğrudan fiber üzerinden iletiliyor. Bot bu düzenekle hem saldırı hem keşif hem de karşı drone görevlerini yerine getirebiliyor. İDA'lardan havalanan FPV dronlar da Kırım'daki Rus hedeflerini vurmuştu. Ukrayna 1-2 Temmuz gecesi düzenlenen bu harekatı kusursuz bir operasyon diye duyurmuştu. Görüntülerde İDA'nın burun kısmından ard arda havalanan dronlar Rus radarlarının üzerine mühimmat bırakırken görülüyor. Dronlar İDA'ya bağlanmaları sayesinde daha ağır mühimmat taşıyabiliyor, bağlantılarını koruyabiliyor ve menzil avantajı sunabiliyorlar. Şimdi ise 5-6 Aralık gecesi Kerç Boğazı'nda Ukrayna'nın insansız deniz aracına entegre ettiği makineli tüfekle Rusya'ya ait Mi-8 helikopterine ateş açtığı anları görüyoruz. Eskiden Rus helikopterleri savunmasız kamikaze botlarını rahatça avlayabiliyordu. Fakat artık makinalı tüfekli İDA'lar üzerlerine gelen bir helikopteri hedef alabiliyorlar. Bu durumda Rusya'nın İDA'lara yaklaşırken çok daha dikkatli olması gerekecek. Muharebelerde kamuflaj ve aldatma teknikleri düşmanı yanlış yönlendirmek için kritik role sahip. Mesela Ukrayna bir tank savar mayınını ağaç kütüğü şeklinde kamufle etmiş. Burada da yapraklar arasına kamufle edilmiş Gingerbread adıyla bilinen 3 boyutlu baskı anti-personel mayınlar var. Bu küçük patlayıcılar Ukrayna dronları tarafından Rus birliklerinin kullandığı patika ve geçiş noktalarına bırakılıyor. Hafif yapıları dronlarla taşımayı kolaylaştırıyor ve sahada düşük maliyetli bir yöntem sunuyor.
Ukrayna'nın Rusya içlerine uzanan saldırılarında dronlarla birlikte çok daha basit ve bir o kadar işlevsel bir araç daha sahnede. Patlayıcı yüklü balonlar. Ucuz, hafif, kolay üretilebilir ve rüzgar ne tarafa eserse oraya doğru süzülen bu balonlar son haftalarda Rus yetkililerin sık sık gündeme aldığı yeni bir hava tehdidi haline geldi. Bu balonların GPS modülü taşıdığı ve üzerlerinde 1 kilo TNT ve 81 mm hava mühimmatı gibi patlayıcı bulunduğu söyleniyor. Hatta bazılarındaysa radarların onları drone zannetmesi için köşe yansıtıcılar bulunuyor. Peki bu ne demek? Radar dalgalarını geldiği yöne güçlü şekilde geri döndüren metal bir düzeneğin adı. Yani radar dalgası hangi açıdan gelirse gelsin bu köşe içinde sekip tam geldiği yöne geri gidiyor. Yani Ukrayna sahte hedeflerle gerçek saldırıdan önce Rusya'nın hava savunmasını meşgul ediyor, radar ekranını dolduruyor. Operatörlerin dikkatini yanlış yerlere çekiyor ve hava savunma sistemlerinin cephanesini ucuz hedeflere harcatıyor. Savaşların bir gerçek yüzü de nakliyat. Olmazsa olmaz. O olmadan sürdüremezsiniz düşmanla çatışmayı. Zira amatörler strateji, profesyonellerse lojistik konuşur. Ukrayna'daki savaşın 4. yıla yaklaşırken her iki ordunun da cephede yaşadığı araç kayıpları ve tedarik sorunları derinleşiyor. Bu eksiklik askerleri ilginç bir çözüm yoluna yöneltti. Tedarik için hayvanları kullanmaya. Akıllı çözümlerden biri Ruslardan geldi. Erzak, ekipman ve mühimmat taşımak için artık at, deve ve eşek lojistik amaçla kullanmaya başlandı. Özellikle Başkurdistan'dan gelen bazı birliklerin atlarla ön hatta malzeme taşıdığı belirtiliyor. Bu tercih sadece araç eksikliğinden kaynaklanmıyor. Askeri analistler dronlara yakalanmama stratejisinin de etkili olduğunu söylüyor. Motorlu araçların termal izleri daha belirgin olduğu için kolay tespit edilebiliyorlar. Oysa at ya da eşek gibi hayvanlar daha sessiz ve araçlar gibi iz bırakmıyorlar. Ancak bu yöntem düzenli beslenme ve veteriner bakımı gibi yeni lojistik yükler getiriyor askerlere. Mesela şu görüntülerin bir kısmı savaşın en sıcak bölgelerinden Donetsk'te çekilmiş. Bu da Rus ordusunun savaşın yükünü artık hayvan gücüyle taşımaya çalıştığını gösteriyor. Rusya'nın bu adımı atmasında askeri araçların epey zarar görmesi de etkili. Mesela savaşın iyi takipçilerinden Oryx'e göre Şubat 2022'den bu yana Rusya 15.000'den fazla askeri araç kaybetti. Bunların 3700'ü tank, yaklaşık 8.000'i zırhlı personel taşıyıcı. Üretim yetersiz, kayıplar fazla ve cephe de geniş. Sonuç olarak Rus ordusu hayvanlarla bazı bölgelerde lojistiğini ayakta tutmaya çalışıyor. Bir savaşta en önemli şeylerden biri de zamanın ruhuna ayak uydurmak. Tarih boyunca hangi ordu yeniliklere kapılarını kapattıysa sonunda sahadan silinmiştir. Savaşın doğası yaşanırken değişiyor. Değişime direnmek de yenilgi getiriyor. Düşman taktik değiştirirken hala eski doktrinlere bağlı kalan, iletişimi ve istihbaratı güncellemeden harekat yürüten ordular sahayı rakibine teslim ediyor.
Örneğin Ukrayna Stratejik Endüstriler Bakanı Anna Gvozdiyar'a göre Batı'dan gelen bazı silah sistemlerinin cephedeki hızlı değişime ayak uydurmaması büyük hayal kırıklığı. İlk kullanıldıklarında savaşın seyrini değiştiren bu yüksek hassasiyetli silahlar, Rusya'nın geliştirdiği karşı taktikler nedeniyle ya devre dışı kalıyor ya da etkinlikleri hızla azalıyor. Ukraynalı bakan bizzat cephede oldukları için daha hızlı öğrendiklerini ancak batılı üreticilerin bu hıza yetişemediğini vurguluyor. Bu yüzden başarılı ordular çağın gerektirdiği dönüşümleri erkenden okuyan, teknolojiye ve yeni düşünce biçimlerine hızla uyum sağlayanlardan oluşuyor. Uzun lafın kısası, savaşın gidişatına adapte olamayan, yeni tehditlere karşı yeni yöntemler geliştiremeyen ordular en güçlü silahlara sahip olsalar bile kaybediyorlar. Artık dronlar da pusu atmanın bir yolu. İzlediğimiz görüntülerde Rus operatörler FPV drone'uyla Ukrayna'nın koruyucu ağlarının içine sızmayı başarmış. Kenara park edilen drone Ukrayna askeri aracının durmasıyla harekete geçiyor. Bunu fark eden bir asker kaçarken ikisi drone'u düşürmeye çalışıyor.